Evet arkadaşlar, Güvercin Deryası kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şöyle çekilişimizin sonucunu açıklıyoruz. Gerekli bilgileri girdik. Telefon üzeri sonucu açıklayacağız. Başlayalım. Evet. Şu anda çekiliş sonucumuzu açıklıyoruz. İlk talihli kişimiz Selahattin Taha Dürsel. İkinci talihli kişimiz Arif Yiyen. Üçüncü talihli kişimiz Miski Güvercin. Yedek talihliler: birinci talihlimiz Semih 77. İkinci yedek talihlimiz Muhammed Dinç. Üçüncü yedek talihlimiz Sigopa Kajmer. Evet, bakalım arkadaşlar. Şöyle Selahattin Taha, Arif Yiyen, Miski Güvercin. <clears throat> Arif Yiyen bir sefer katılmış. Miski Güvercin burada bir sefer katılmış. Selahattin Taha kardeşimiz de bir sefer katılmış. Başka katılımları var mı? Hemen kontrol ediyoruz. Çünkü çekilişe bir sefer katılma hakları var. Bazı arkadaşlar iki sefer, üç sefer katılmışlar. Onlarınki geçersizdir. Bize Instagram üzerinden ulaşın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.